Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar 4000 kupalı hesabımızda 9. seviye fırını yaptım. Bayağı oldu yapalı bir hafta falan ama videosunu çekemedim arkadaşlar. Bugün çekeceğim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar bölüm başlamadan önce. Diyorsunuz ki abi işte neden bütün bu hesapta tanıttığın destelerde efsane oluyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gerçekten bu kupalarda imkanı yok efsanevi oynamanızın. Hani efsanelerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kuleye direkt gidebilmeniz için binici yerine ben genelde madenci kullanıyorum. Alan savunması en önemli şey çünkü birim arkadaşlar herkes artık minyon sürüsü, barbarlar, efendime söyleyeyim iskelet ordusu gibi alan yani toplu birlikleri çok fazla kullanıyor ve toplu birlikleri savunmak için de eliniz arkadaşlar bir tomruk lazım, bir prenses lazım, bir efendime söyleyeyim buz büyücüsü lazım. Yani gerçekten lazım. Bakın bende prenses var alan savunması için. Çarpma var ve fırın var. Onun dışında da iki tane de kalabalık birliğim var arkadaşlar. Bir tane de tekli sağlam hasarım var. Bu deste zaten çok popüler bir deste arkadaşlar. Dünya genelinde çok kullanılan bir deste. İşte buradan minyon sürüsünü çıkartıp yerine üçlü minyon koyanlar var. Efendime söyleyeyim felaket kulesini çıkartıp yerine yıldırım koyanlar var. Bu şekilde çok bilinen bir ordu arkadaşlar. Bu orduyla maçlar yapacağız ve Big J geldi arkadaşlar. Rakibimize bol şans dileyelim ve fırınımızı kuraraktan maça başlayalım. Fırını ilk etapta arkadaşlar bir tık öne kurabilirsiniz ama ikinci etapta eğer rakibimize felaket kulesi falan varsa ki lav tağısı varmış. Neyle başlasam hiç bilmiyorum ya. Harbiden hiç bilmiyorum arkadaşlar. De yani birden fazla eğer zaten şey varsa bu rakipte, yani birden tomruk mu var? Yalnız çok yanlış yaptı ve orada ben hasarı gömçürdüm. Bakın mesela adam hata yaptı ve ben kuleyi aldım sayılır. Yani alamadım ama aldım sayılır. 12. seviyelere vurdurmamam lazım ve vurdurmuyorum. Güzel bir şekilde kuleme sadece ok hasar yok. Ne hasar yedim ben kuleme, ne yedim? Görmedim, kuleme bir hasar yedim ama neyden yedim bilmiyorum. Bunu savunursanız bittim ha. Yok tamam. Ama bak onlar yine çok vuracak arkadaşlar. Bakın onlar yine çok vuracak derken hiç vuramadı. Bravo, gerçekten mükemmel bir atlayış. Şuradan da bir tahrik edelim bu deste çünkü arkadaşlar full tahrik üzerine kurulu. Full arkadaşlar. Yani ne yapın ne edin, tahrik edin rakibinizi. Başka hiçbir şey değil. Bir de buraya atalım arkadaşlar. Geçen Sneakers demiştim. Twix ikisini de dene, tarafını seç kardeşim. Hadi bakalım. Oradan bir bıç, oradan bir bıç daha, oradan bir tane de bıç daha. 380'e kadar düşürdük, sol tarafın canı da hatırı sayılır bir seviye düşürdük arkadaşlar. Bu şekilde bu orduyla. Zaten madenci oynayanlar, yani şimdi madenci oynayan birisi olaraktan bunu söylemek istiyorum. Biraz nasıl söyleyeyim, gıcık oynuyor. Yani adamların nereye gittiği belli değil. Bakın mesela bu adam da belki tersten madenciyle yakalarım diye düşündü fakat öyle bir dünya yok kardeşim. Şimdi tahrike devam ediyoruz arkadaşlar. Sağ taraf aldık zaten.
Bakın mesela. Sen öyle yaparsan biz de sana böyle yaparız kardeş. Bir tane daha fırın kurmam lazım. Bir tane daha fırın kurmam lazım. Bir tane daha fırın kurmam lazım dedim. Fırın kurdum. Güzel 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 savundum. Evet, çok iyi savundum bence. Bence çok iyi savundum. Bence harika savundum. Bence mükemmel savundum. Çarpıyoruz abi de. Hop çarp baba. Bir bıç, iki bıç, üç bıç. Oldu mu diyecektim ki olmadı. Yakışmadı hocam. Şuraya bir gel abi sen. Dayıcım şuraya bir gelsen. Sen okunu bir kullan. Alev topu da vardı zannımca bu arkadaşın. Alev topunu da şimdi kullanacak diye düşünüyorum. Fakat çok da mühim mesele değil bizim için. Evet, şuradan vurduk ve ilk maçımız arkadaşlar 2-0 kazanıyoruz, hem de laf dağıtacak. Karşı pardon, iyi oyun diyecektim. Hep teşekkürler, iyi oyun yerine teşekkürler diyorum. Bu orduyla çok fazla oynuyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlar vardır zaten. Çok, gerçekten çok fazla oynuyorum. O yüzden bu orduya birazcık aşinayım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Abrara Core Jix geldi. 10. seviye ki 10. seviyelerden de korkuyorum arkadaşlar. Çünkü adam bir çıkartıyor. Az önce gördünüz mesela adam 11 miydi neydi? 13. seviye barbarları var. Yani benim hiç max kartım olmadı abi. Çarpıyor musun? Temiz. Hamlene bakayım. Buna göre oynayacağız. Yani ona göre oynayın arkadaşlar. Size tavsiyem aynı deste sanırsam. Sanırsam aynı deste. Onlar vuracak oraya kardeşim. Onlar tıp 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 vuracak. Ve ikisi de atlayacak. Güzel. Başlangıç için güzel demeç arkadaşlar. Burada fırın da çok hayati öneme taşıyor. Benim için neden fırın 9 seviye yaptım da bu kadar önemli diye soracak olursanız arkadaşlar. Attığım kartlar şu an ölmüyor. O kule odaklansın. Biz de gidelim abi. Sen çarpmanı kullanmıştın kardeşim. Çarpamazsın sanırsam, evet. Of, çok güzel oldu be. Hayır be, fırına vurma ya. Don't touch my fırın bro. Adamda hem madenci var hem şey var. Vay be, ilginç desteymiş. İkisini de zıplatabilirsem kar diyecektim ki. Birini zıplatabildik. Ters taraftan gelecek diye düşünüyorum. Orayı madeni tek başına alır mı? Alabilir de. Alamayabilir de. Bakalım alev topunu kullanacak mı? 12. seviye çok abi ya. Ya o vurmaz. Ya vurur da çok vurmaz. Çok vurmaz dedik, anasını <laughs> ağlattım be. Abi çok ona kötü oldu be. Şimdi bakacağız.
Şimdi şuradan prenses atacağız. Şuradan binici atacağız. Hop. Bakın şimdi prenses ve bakın prenses işte hani efsanevi kart bu yüzden <laughs> lazım arkadaşlar. Hani niye lazım diye soracak arkadaşlar vardır elbet. Fakat lazım yani, bu yüzden lazım. Maalesef. Hop, yanlış çarptın kardeşim. Baya yanlış çarptın hem de. Mesela iki taraftan prensesle gidiyorum şu an. Hop, yalnız o biraz sıkıntı olacak bana. Oo, vurma vurma. Terbiyesiz. Tamam. Güzel. İyi gidiyoruz. Hop tamam. Çok güzel. İyi oyun diyelim arkadaşlar rakibimize. Bunu da 2-0 alabiliyorduk yani. Bu şekilde oynarsak gayet verimli oluyor. Altın sandık ver de sabaha kadar açıldırsın ya. Bir tane daha maç yapalım arkadaşlar. Pardon. Gene pardon dedim ya. <laughs> Laps to Miles bakalım. 10.000 seviye rakip. Yani fırınımı neden 9. seviye yapmam çok önemli arkadaşlar. 10.000 seviye kuleye atlaması lazım. Aynı seviyedeki ruhlar arkadaşlar kuleye atlıyor. Bunu söyleyeyim. 7. seviye olması beni üzüyor mu desem. Yo, o yalnız bu deste var ya. Yenildik ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yani çarpman da yoktur herhalde ya. Lütfen yapma ya. Abi bak ya, gördün değil mi? Gördünüz arkadaşlar değil mi? Adam hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Tertemiz savundu. Ama sağ taraf sol tarafa hasar vermeye çalışırken sağ taraf hasar vermez de kaderin bir cilvesi gerçekten. Ama genel hasarda iyiyiz. Ağlama. Ağlama. Ağlama oğlum, maç yapıyoruz şurada. Şurada maç yapıyoruz. Ağlama. Şimdi bende iki savunma binası olması beni birazcık avantajlı duruma getirmiyor desem yalan olur arkadaşlar. Fakat şöyle de bir gerçek var ki. Sen de biraz da buraya gel kardeşim. Biraz da buraya gel. Biraz da bu tarafa gel bakayım. Ya of, çok kötü bir yerleşim yaptık. Bad placement. Ya bunu mecbur çarpacağım. Çarpmam lazım yoksa kuleye vuruyor arkadaşlar bu bir tane. Test edildi, onaylandı bu arada. Onu da söyleyeyim. Yalnız benim iksirim neden dolmuyor şu an? Ona pek bir anlam getiremedim.
Adam 10 iksiri bekliyor. Atıcı ne abi ya? Ayıp abi, atıcı günah. Abi adam atıcıyı binici destesine kombolamış ya. Böyle bir şey var mı ya? Çok ilginç arkadaşlar. Vallahi çok ilginç. Şu an şoktayım. Gerçekten şoktayım. Lan niye gitmiyorsun oraya? Aa Binici Bey ne yapıyorsunuz ya? Abi çok vurdum be. Vallahi arkadaşlar çok saçma değil mi ya? Lütfen söyler misiniz? Abi niye gitmedin ki oraya ya? Abi harbi çok saçma ya. Of. Gerçekten arkadaşlar çok sinir bozucu. Daha bu vuruyor muydu oradan ya? <clears throat> Biz daha çok hasar verdik şu an ama sinir bozucu bir durumdayız ya. Harbiden çok sinir bozucu bir durumdayız. Çok yanlış bir hamle. Çok yanlış bir hamle. Çok yanlış bir hamle. Kabul ediyorum. Adam bizi bitirecek şimdi ya. Bitiremedin mi yoksa? Bitti bittik bittik. Ne oluyor lan? Hayır! Hayır prenses! Adam son... Come on! Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dil neyce? Dil Papua Yeni Ginece. Papua Yeni Ginece yeni <laughs> konuşamadım. Papua Yeni Ginece. Papua Yeni Gine. <laughs> Papua Yeni Ginece dilinde büyülü sandık çıkardım. Evet, bunu buradan ispat ediyorum. <laughs> Canlı canlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dili değiştirince %100 sandık çıkıyor. Başka hiçbir şekilde sandık çıkmıyor. Ben de gördüğünüz gibi Papua Yeni Ginece dilinde sandığımı çıkardım arkadaşlar. Görüyorsunuz yani başka türlü sandık çıkmaz. Çünkü sandık başka türlü çıkmıyor arkadaşlar. Bir tane daha maç yapalım ama çok yakın bir savaştı ve çok eğlenceli bir savaştı. Ve yine büyülü sandık geldi. Neden bana sürekli iyi sandıklar geliyor? Neden Ömer abi sürekli iyi sandıklar geliyor arkadaşlar? Bunun hakkında size konuşayım. Çünkü biz Sürekli her gün ama her gün arkadaşlar <clears throat> maçlarımızı yapıyoruz ve her gün arkadaşlar taç sandığımızı bir fiil dolduruyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani bunu yaparsanız zaten ister istemez, tamam mı? Sandıklarınızdan arkadaşlar güzel kartlar, yani mutlaka bu sandık rotasyonunda güzel kartlar size çıkıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani oyunun temel olayı zaten sürekli maç yapmak arkadaşlar. Sürekli maç yaparsanız sürekli iyi sandıklar elde edersiniz. Bu sandık rotasyonu çabuk tamamlarsınız. Ben zaten taşla sandık açmıyorum. Normal günlük taç sandığımı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu taç sandığını tamamladıktan sonra başka hiçbir şey yapmıyorum. Yani bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz inanmıyorsanız dahi. Yani onu söyleyeyim arkadaşlar. İnanan olur, inanmayan olur. Kendisi bilir arkadaşlar. Fakat durum gerçekten tamamen bundan ibaret. Bunu da belirteyim. Başka da zaten bir yolu yok bunun. Herhangi başka bir bilgide itimat etmenizi ben önermiyorum arkadaşlar. Ben tavsiye etmiyorum. Söyleyeyim yani. Şimdi rakibimiz biraz entin kuntin oynuyor. Onu söyleyeyim. Şimdi fırını buraya yerleştiriyorum ki kraliyet devi gelince vuramasın ve kraliyet devinin minyonlarını arkadaşlar bu şekilde rahat bir şekilde counterlayabilelim. Hadi bakalım kardeş. Gel. Gel, bizde de var. Hayırdır. Çarp lan hadi. Hadi çarp yiyorsa. Yiyorsa çarp. Çarpamaz. Neden? Çünkü çarpmasını cehennem kulesine saklaması lazım. O zaman biz de ne yaparız? Cheaping out. Güzel. Gayet iyiyiz. Çok iyiyiz. Ay çok tatlıyız. Hayır ona vur. Ayıp ya. Ayıp, bir tanesi gitti neye vurdu? Hop kuleye vurdu. Prensesim sayesinde kuleyi alıyorum. Güzel bir şekilde arkadaşlar bakalım. Biz de dondururuz kardeş. Bizim de var. <clears throat> Bravo diyelim arkadaşlar. Rakibimiz şu an gerçekten ne yaptığını pek bilmez bir vaziyette. Dakileyir. Kovalıyor şimdi bak. Ay pardon, gene iyi oyundu diyecektim ama diyemedim. 4'te 4 yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane de büyülü sandık geliyor. Gayet de iyi bir şekilde kupa kastık. Ulan bunlar var ya taç sandık kazarken yapsam bu maçları Çok iyi sonuçlar elde edecektik arkadaşlar. 4220 kupaya kadar da geldik arkadaşlar. Sezonun bugün kaçıncı günüydü? Sezonun bugün 3. günü arkadaşlar. Sezonun 3. günü 4200 kupaya kadar geldik. Terör klanımıza da hemen buradan başımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hoppa bitti. Evet. Alzimar 1. Ben 9. sıradayım. 4220 kupa. Güzel arkadaşlar. Gerçekten büyülü Sesi güzel. Sesi bile başka bak. Neyse tamam. Abartmıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video çok güzel beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.